Zehra nasılsın?
Merhaba.
Selamlar.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Koronavirüsünden korkmayanlardasınız galiba.
Yok, kimse yok gördüğünüz gibi.
Baban açıklama yapmıştı, ben korkmuyorum. Takdir ilahi olursa diye. Ben babanın açıklamasına katılıyorum.
Vallahi gördüğünüz gibi kimse yokken yürüyoruz. Zaten siz her şeyi ters anlıyorsunuz denilen her şeyi, o yüzden.
Yok, insanlara mesafeli yürüyorum. Arkadaşlarına görüşüyor musun?
Yani evdeyiz.
Hülya Hanım da evde galiba. O da çıkmıyor artık herhalde anladığım kadarıyla.
Evet, hepimiz. Siz niye evde değilsiniz?
Ya çıkıyordu ya.
Siz niye evde değilsiniz?
Mesleğimiz gereği yapacak bir şey yok.
Ve
Ay.
çok istiyoruz da olamıyoruz maalesef.
Evet.
Evde ol. Bir korku yok galiba değil mi? Kaya Bey falan ne konuştunuz herhalde. Hülya Hanım da sürekli herhalde bilinçlendiriyordu. Söylüyordu.
Yani tedbirinizi aldığınız sürece
Bir problem.
bir problem yok. Yani herkesin yaptığı şeye.
Eldiven falan taşıyor musun yanında?
Dışarı çıktığım zaman evet.
Bu evde kal yasağı hani insanlar sürekli, sürekli söylüyor ya, evde kal, evde kal. Peki bunları destekliyor musunuz?
Zaten şu an herkes evde. Yani zaten yapılması gereken şey bu. Doktorlar da onu söylüyor. Onlar ne söylüyorsa onları yapıyoruz.
Hani şimdi evden hani hükümet görevlileri, yetkilileri söylüyor.
İnşallah sizden korona kapma.
Yok Allah korusun
<laughs>
Yok biz, <laughs> ama biz de şey yap.
Allah. Biz
Oldu.
Ha, olabilir mi öyle bir şey?
yok canım.
Bilemeyiz.
Evet yani de genel olarak şu anda sağlıklıyız yani. Zaten bizden biri <laughs> kapsa düşünemiyorum ya.
Neyse ki arabaya yakınken yakaladınız beni.
Evet.
Sen bir de tamamdır.
Fazla konuştum bugün. Kolay gelsin size.